Evet. Evet Cemal Bey, gündem dışı konuşma olarak buyurun, size söz veriyoruz.
Sayın Başkan, değerli belediye meclis üyeleri, değerli İstanbullular, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Beykoz, İstanbul'un turistik ve müstakil ikamenin yoğun olduğu, boğaz ve su havzaları ile çevrili kadim bir ilçesidir. Bölge nüfusu her geçen yıl diğer ilçeler gibi artıştan kendi payına düşen oranda nasibini almaktadır. Bu sebeple atık su ve kirlilik artmakta, Boğaz ve Riva Deresi gibi stratejik noktaları içinde barındırması nedeniyle bölgenin atık su artırımı ile ilgili yatırımlara ve bu konuda ilerleyen teknolojilere uyum sağlaması gerekmektedir. Riva Deresi, Ömerli Baraj Gölü'nden sonra Koçullu, Ömerli, Sırapınar, Hüseyinli, Bozhane, Öyümce, Göllü ve Paşamandıra köylerinden geçerek denize döküldüğü yer olan Çayağzı'na ulaşmaktadır. Akarsuyun bu ikinci bölümü yüzde yetmiş beş seksen oranında ormanlarla kaplıdır. Geri kalan toprakları ise tarım alanları ve otlaklar oluşturmaktadır. Riva Deresi ve havzasındaki yaşanan olumsuzluklar mikro düzeyde İstanbullular, yerli ve yabancı turistler, makro düzeyde ise ülkemiz ve dünyamız için önemli bir kayıptı. yirmi beş yıldır devam eden yanlış yapılaşma, altyapı eksikliği, dere, dere ıslah politikalarının yanlış yürütülmesi ve önceliklerin belirlenmesinde yapılan yanlışlardan dolayı bu muazzam olanakları olan şehir çözümleri bir türlü gerçekleşmeyen sorunlar yüzünden yaşanması çok zor bir hal almıştı. Alınmayan önlemler ve yetersiz müdahalelerle kentin zenginliği olarak kabul edebileceğimiz dereler kentin felaketi haline dönüşerek çoğu zaman yaşamsal tehdit oluş-, oluşturabiliyorlar. Riva'da buna çok güzel bir örnekti. Bu yaşamsal tehdit uzun vadeli olarak derelerde biriken atıkların insan sağlığında zararlı etkileri görülmekte, kısa vadede ise yağmurlarla taşan derelerin can ve mal kaybıyla karşımıza çıkmaktaydı. Çocukların yüzme öğrendiği, onlarca balık, balık türünün yaşadığı Riva Deresi'nde göreve geldiğimizde canlı bulunmuyordu. Kirlilik ve koku ise dere boyunca hissediliyordu. iki bin beş yılından başlayan balık ölümleri ve her geçen gün artan kirlilik tam bir doğa katliamı olarak karşımıza çıkmaktaydı. Riva Deresi'ndeki bu yaşananlara rağmen yıllardır sorumlu olan kurumlar tarafından çözüm noktasında bir adım atılmamıştı. Fakat İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu göreve geldikten sonra bu sorunun çözümü için adımlar atıldı. İSKİ ve Deniz Hizmetleri Müdürlüğü tarafından yapılan keşiflerde dere güzergahında Bozhane Mahallesi, Öyümce Mahallesi, Cumhuriyet Mahallesi Hüs- ve Hüseyinli Mahallelerinde belirlenen noktalarda yoğun dibe çökme birikimi ve dere kesitinde daralmalar sebebiyle su akışının azaldığı tespit edil-, tespit edilmiş olup söz konusu mahallelerin planlanan noktalarında ça-, tarama çalışmaları başlatılmıştır. Başkanımızın Riva Deresi'ndeki kirliliğin giderilmesi amacıyla ivedilikle gerekli çalışmaların başlatılması yönündeki talimatı ile Çanaklı Deresi ve Çanaklı Deresi Yankol'da bin dokuz yüz elli metrelik kesiminde temizlik çalışmaları ile kirliliğin yoğun olduğu ıslahsız kesitte temizlik ve kesit düzenleme çalışmalarının yapılmasıyla öncelikle akışın sağlanması hedeflendi. Kesitin yetersiz olması ve akar kotunun uygun olmaması nedeniyle proje kesitlerine uygun olarak prekast kutu kesitle yenilendi. Ayrıca Çanaklı Deresi Yankol menba kısmı kısmi olarak çöken dere geçişi prekast kutu kesitle yenilenmiştir. Bugüne kadar toplamda yaklaşık on iki bin metreküp malzeme dere temizliği sonucunda alınarak nihai döküm sahasına gönderilmiştir. Ayrıca Riva Deresi ana kolunun Bozhane Mahallesi bölgesinde İ B B Deniz Hizmetleri Müdürlüğü'nce dere temizlik çalışmaları ekskavatör ve sızdırmaz kamyonlar ile yürütülmüş, uzun boylu, uzun bomlu ekskavatörlerle ilgili çalışmaya destek verilmiştir. Yapılan çalışmalarda kıyıdan ulaşılamayan dere kesitlerinde yüzebilme yeteneği olan amfibi tarama aracıyla dibe çökmeler kıyıya getirilmiş ve endüstriyel araçlar yardımıyla sızdırmaz bacalı çamur kamyonlara yüklenmek suretiyle bertaraf noktasına götürülmüştür. Söz konusu çalışma kapsamında Bozhane Mahallesi ile Öyünce Mahallesi sınırlarından itibaren su derinliğinin artırılması, dara-, daralan yerlerin eski haline getirilmesi amacıyla kı-, kıyıdan çalışmaya elverişli noktalarda dibe çökmelerin taranarak bertarafa gönderilmesi ve dere kesitindeki kütük, ağaç dalı ve benzeri kirliliğin temizlenerek su sirkülasyonu sağlanmıştır. Deniz Hizmetleri Müdürlüğümüzün temizlik çalışmaları ile Bozhane Mahallesi mevkiinden başlayarak yaklaşık beş nokta yedi kilometre dere hattı boyunca devam etmiştir. Çalışmalarda dere güzergahında çıkarılan çökmelerin yanı sıra yağışlarla devrilmiş veya sürüklenmiş dere kesitini tıkayan, akışı engelleyip sığlaşmaya neden olan birçok kütük, kırılmış ağaç kökü dallar kirlilikten temizlenmiştir. Kısacası Riva Deresi hayat bulmaya başlamıştır. Riva Deresi Beykozlular ve İstanbul'un doğası için çok önemlidir. iki bin beş yılından bugüne çözüme kavuşturulamayan Riva Deresi'ndeki sorun yeni yönetimle çözüme kavuşuyor. Sayın Başkan, değerli belediye meclis üyeleri, sizlere bugün için Riva Deresi'nde yüzelim diyemem belki ama sizleri balık tutmaya davet edebilirim. Derenin temizlenen bölgelerinde balıklar hayat bulmuştur. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum tekrar.